Ekranlara da bir son dakika gelişmesi geliyor. Hemen o son dakika gelişmesini de aktaralım. Bakan Şimşek'ten kararlılık mesajı geldi. Özellikle sosyal medyada dönen e, asılsız haberlere yönelik dezenformasyonla mücadele merkezinden bir açıklama geldi. Bakan Şimşek de e, bu paylaşımı sosyal medya hesabından paylaştı. O paylaşımın ayrıntılarına yer verelim. Bazı basın yayın organlarında yer alan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Bakan Şimşek arasında kriz ortaya çıktı ve kriz küresel sistemin devreye girilmesiyle çözüldü iddiası doğru değildir diyor Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek arasında iddia edildiği gibi herhangi bir gerginlik yaşanmamıştır. Ülkemiz ekonomisinde yol haritasını belirleyen orta vadeli program ve on ikinci Kalkınma Planı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kararlılıkla sürdürülmeye devam edecektir mesajını görüyoruz. Orta vadeli program devam edecek diyor. Yol haritası belli ve orta vadeli programla on ikinci Kalkınma Planı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kararlılıkla sürdürülecek ve devam edecektir. Bazı yayın organlarında yer alan haberler, iddialar asılsızdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Bakan Şimşek arasında böyle bir gerginlik yoktur ifadeleri yayınlandı. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin sosyal medya hesabından Bakan Şimşek de bu paylaşıma yer verdi.